Ay. Ananı ne oluyor lan? Allah Allah. Ne oluyor lan? Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin ulan? Ya bu arada arkadaşlar size sormayı unuttum. Siz kimin tarafını tutuyorsunuz? Ha? Bu yeşilin tarafını dostlar. Allah. O kadar ağırmasın. Bunun tarafını. Size sormak istiyorum. Hangisinin tarafını tutuyorsunuz? Bunu. Ya aman. Ya da bunu. Al lan bunu. Kimin tarafını tutuyorsunuz? Size kaldı. Bu Allah'ın cezası hızlı yeşil değil mi dostlar? Kuşun çıkartan bu arabayı mı? Size kalmış. Haydi devam edelim. Otur sen sonra. Otur. Otur. Ortalık yerine karıştı. Lan oğlum bana ne vurdu? E doğru sen bizden de değil mi? Hop. Aa, gel buraya al. Bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum. Ah şimdi görmeye başladım. Lan bir şey şimdi göremiyorum. Dur dur abi vurma vurma. Senaryo reisi böyle olmak zorunda. Sen bana vurmayacaksın. Ben sana uçan bir tekme koyacağım. Tamam mı? Tamam. Hadi başlayalım. Aa, ah, göremiyorum bir bak. Lan göremiyorum. Al lan bunu. Lan harbi bir şey göremiyorum. Ananı lan kim vurdu lan bana? Ulan bir yürü git lan. Abi ben gidiyorum. Bu iş sana kaldı. 3'e karşı 1. 3'e 2 ama artık 1. Ulan biz onun arkasından gidelim. Aradaki en güçlü o. Neresi güçlü lan onun? Neyse ben de gidiyorum. Allah.
Allah! Kaçın lan. Ananı! Kim vurdu lan uşak? Ulan uşak sen kimsin la? Ulan senin de niye Trabzonlu konuşuyorsun? Ne bileyim ben. Ulan bana ışık etleri sevmez. Bu etleri sevmez mi? He, bir sen eksiktin. Gelin gelin. Oğlum bir durun be. Tek tek gelin adam akıllısınız. Değiliz. Adam değiliz demekti. Evet zaten adam değilsin. Sen kuşsun. <laughs> Laf sokamadı bal kabağı. Bal kabağı sen oldun da biz olduk. Laf sokamadın oğlum. Laf sokmayı bilmiyorsun. Sen. Arkadaşımı rahat bırak. Arkadaş mıyız? Ne ara arkadaş olduk lan biz? Ben arkadaş değil miydik oğlum? Hani lisede tanışmıştık. E doğru. Ulan Mehmet ne ara büyüdün? Ay Mehmet'in ağzına vursunlar. Ne Mehmet olan Puat Puat. Ay Puat'ın ağzına vursunlar. Pardon lan benim adım Puat değil ki. Benim adım Ahmet Poyraz. He benim adım ben Kıllı Bacak. Allah Allah. Ulan biz de bir durun be. Ulan bir durun abi. Adam haklı. Adam haklı beyler kaçın. Aa az önce bale kızı geldi. Lan ne diyorum? <laughs> Allah Allah. Lan tokat yiyor. Lan lan oğlum lan lan. Adam akıllıysan tek tek gel. Lan oğlum lan. Bak gel kaç lira. Ananı ananı lan lan. Lan İstanbul'dan petrol geçer mi? Ananı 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 ananı. Lan oğlum bir dur. Adamı beyin ettin. Adam beyinsiz oldu. Öyleyiz zaten bu anne. Ne diyorsun lan mal? Lan oğlum bana ne vuruyorsun? Ha pardon abi. Kim kimin tanında olduğunu karıştırdım lan. Lan oğlum bana ne vuruyorsun? Ha pardon. Oğlum lütfen bana vurmayı bırakır mısın? Ben kanser olacağım anasını. Çık lan olan şerefsiz. Yeter lan artık. Lan oğlum sen bozuldun unuttun mu? Ha pardon abi. Hey gel gel öp. Allah Allah. Az kalsın öpeceğim bildi.
Lan sen de bir geri git. Abi gücümüz tek yetmiyor bunların yeri. Baksana ışık çıkartıyorum. Der geliyor arkadan sanki bale yapıyor, Allah Allah. Bu ne ya? Hayır, güçsüz değilsiniz. Kim konuştu lan? Biz. Ulan siz kimsiniz? Kamerada görünmüyor. Pardon lan. Lan sen de bir yürü git lan şuradan. He biz. He bak biziz. Lan oğlum kamerayı şöyle düzgün al. He düzgün al Ahmetciğim he. Al lan oğlum düzgün al düzgün. Lan oğlum düzgün al he. İşte söyle be 3,5 et. Ne diyorsun lan sen? Mal. Oğlum biz varız. Oğlum karşınızdaki adamlar kim, siz kimsiniz? Sizi bunlar paramparçık ederler lan. Aa, doğru, asları güce sahibiz şu anda. Aha yedik tokadı Mehmet Ayşol'dan. Mehmet Ayşol kim lan? Lan nesi bilmiyorsun? Şerefsiz vatan haini. Mehmet Ayşol bir tane eksikten maaşımızı yazdı, maaşımızı. Bağırma lan bana. Daha düzgün yetiştirsin. Ne diyorsun lan sen? As. Ayvayı yedik lan. Aa! Aa, Skibidi Tuvalet'in yeni bölümü çıktı. Hani? Duş dibili dop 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 yes yes dibili w dips. Hey yeni bölüm değil ki lan bu 48 49. bölüm. Ben de şaka yaptım zaten. Lan Rusya maaşı verme hıyar. Daha güçlü maaş Türkiye'mizin maaşını koy. Ay yıldızlımızın. Tamam abi ama İstiklal Marşı'nı bilmiyorum. Bir Türk olsam da bilmiyorum abi, ne yapak? Biz %100 yanıtını söylüyoruz. Nı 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 na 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 na. Allah belasını. Askerler hazır olun. Tut. Şimdi. Ne şimdi lan? Ne şimdi mi? Oğlum sen de çekil. Ağlat görünmüyor. Sen de şu kamerayı düzgün al abicim he. Düzgün al ha. Söyle bak. Söyle 10 numara 5 yıldız oldu. Oğlum ne yapacağız? Ne yapacağız lan biz? Harbi lan biz ne yapacağız? Zıkkımın kökünü yiyeceğiz. Oğlum bir şey de bilmiyorsunuz. Bir bok da bildiğiniz yok. Ne yapacaksınız lan siz? He ne yapacaksınız? Aha böyle otur. Nga, nga annemiz ya, nga diyeceksiniz değil mi lan? Oğlum bırakın bu parardoyu. Siz de abone olun şuradan. Abone ol bak ha. Orada. Bak orada bir tuş var. Aa, orada. Bir de like atın, beğenin. Daha da fazla çıksın. Neyse.